Merhaba, tanıyanlar bilirler, on beş yıllık meslek hayatım boyunca ağırlıklı aile hukuku alanında çalıştım. Aynı zamanda ticaret hukuku alanında da şirketlere danışmanlık hizmeti verdim. İnanır mısınız, aile hukuku alanı ticaret hukukundan hep daha zor oldu benim için. Çünkü çok hareketli, çok e, anlık değişimlere gebe bir alan, e, psikolojik yükü de çok fazla olan bir alan. Bu kadar tecrübeyle vardığım sonuç şu aile hukuku alanında. Bence boşanmanın bu kadar zor olduğu bir sistemde evlenmek bu kadar kolay olmamalı. Yani insanlara evlenecekleri zaman daha farklı sorular sorulmalı. Ee, belki bir teste tabi tutulmalılar. Belki bir yeterlilik belgesi almaları gerekiyor. Bilmiyorum. Yani insanların evliliğe hazır olup olmadıklarında bir şekilde test edilmesi, daha sıkı kurallara bağlanması gerektiğini düşünüyorum. Ya da evlilik bu kadar kolaysa boşanmak bu kadar zor olmamalı. Yani düşünsenize, bir ömür istemediğiniz, sevmediğiniz, anlaşamadığınız bir insanla e, bir ömür geçireceksiniz. Bunun katlanabilir hiçbir tarafı yok. Zaten evlilik katlanılacak bir şey haline geldiğinde iş aslında bitmiş oluyor. E, aynı zamanda prosedür de çok fazla olan klasik hukuk davalarından bir tanesi. Süreçler mahkemelerde uzun sürüyor, kesin süreli işler oluyor. Benim her zaman önerim şu. Evet, e, evlilik kadar boşanmak da doğal ve normal bir süreç. Ama bu noktada e, birincisi psikolojinizi buna çok iyi hazırlamanız gerekiyor. İkincisi kesinlikle ve kesinlikle bir hukukçudan destek alın. Yani ufacık bir hatayla çok büyük hak kayıplarına sebep olabilir. Ufacık bir hata bütün geleceğinizi etkileyecek kötü sonuçlara sebep olabilir. O yüzden tavsiyem bu. Görüşmek üzere.